Selam selam sevgideğer dostlar. Hepiniz ARZ'dan ARŞ'a programına hoş geldiniz. Saatlerimiz şu anda 20.12, 20.10'u gösteriyor ve biz YouTube kanalından canlı yayına ARZ'dan ARŞ'a programına giriş yaptık. Yine güzel bir 2 saat, 3 saat geçireceğiz inşallah. Geçen dün konularımızın arasında işte Putin'in Ali İmran 103'ü anlatması vardı. O konuya girdik. O konu üzerine konuştuk. Türkiye, İran, Rusya arasındaki üçlü zirve ile ilgili sorular sordum kaptanıma. Kaptanım da cevapladı. Programımıza başlamadan önce kaptanımıza dönüyorum ve selam selam kaptanım diyorum.
Evet, selam selam. Herkese hoş geldiniz diyorum. Ben de hoş geldim, hoş buluştuk. Vira evzubillah.
Bismillah.
Hoppacık.
Hoppacık bismillah.
Bismillah, tamam.
<laughs> Evet, programımıza başladık. Kaptanım, bu son yayınları izleyenler hoppacık bismillah duyunca işte biraz çocukça kaçmıyor mu kaptanım falan diye yazmışlar.
Evet. <laughs> Ya
Fakat herhalde ilk programı dinlemediklerinden olsa gerek. Onun güzel bir esprisi, güzel bir hikayesi vardı sizde.
ama her gün anlatamam ki onu.
Yok, her gün anlatmanız.
Eskileri okuyup izleyip bir şeysine.
Evet, aynen ilk programı izlerlerse o hikaye ortaya çıkar.
Bakın, evet. Bir şey söyleyeceğim size. Çok komiğinize gidecek. Çok komik. Bizi izleyenler içinde liseler var. Lise sonlar var. Lütfen onlara da birazcık şey edelim, değil mi? Yanaşalım. Yani derler yani mahkeme suratlı, kara kaplı kitap. Hep öyle mi olmamız lazım?
Evet.
Ya ben de istersen şöyle daha simsiyah bir şey giyeyim, cübbe falan giyeyim. Daha mı güzel olurum?
Yani herkese sesleniyoruz biz.
Hatta saçlarımı falan kesip, hatta siyah boyayıp saçlarımı daha Türk olurum, değil mi?
<laughs> Evet, belli bir kalıba sığdırma var insanlarda, düşüncelerin.
Ama yok bu. Hayır, hayır. Kalıba sığdırmayın insanları.
Evet. Evet, böyle
Sığdırmayın. Bunu yapmayalım. Hiç yapmayalım bunu.
evet.
Evet.
Dünkü gelen yorumları, programımız sırasında gelen yorumlardan birkaç tane itiraz var. Öncelikle o itirazlar konusunda başlamak istiyorum saygıdeğer kaptanım.
İsimleri de okursan ismiyle hitap ederim onlara.
Tamam. Tamam. Kılıç Arslan Özarslan Bey var. O birkaç tane itirazı olmuş. Bir tanesi şu.
Ben ama adı ve soyadı böyle tevafuk mu?
Şimdi Rumuz da olabilir, Rumuz da olabilir, kendi ismi de olabilir.
Bu nickname mi? Ha, rumuz olabilir. Tamam. Evet.
Nasıl kullanıyorlarsa YouTube'da bilemiyoruz.
Tamam. Peki. Hı.
5 saat önce demiş ki en son peygamberlerden üstünlük hangisi? Allah'la görüştü derecesi yüksek olan son gönderilen. Kim Hazreti Peygamber İslam'dan önce Hanif'ti, unutmayalım. Yani Hazreti Peygamber İslam'dan önce Hanif'ti diyor.
Dur cümle düşük, tek tek alalım.
Evet.
Birinci cümleyi oku.
Peygamberlerde üstünlük hangisi?
Ha, peygamberler arasında taftil denen, taftil biri ötekinden daha yararlı, faydalıdır demek anlamına geliyor. Taftil Kur'an'da Allah tarafından yasaklanmıştır. Taftil Kur'an'da Allah tarafından yasaklanmıştır. Bir daha söylüyorum. Üç ediyor. Bir peygambere diğerinden üstün demek Kur'an'da yasaklanmıştır. Ayet var bu konuda.
Evet.
Madde 1. 2 okur musun?
Evet. Allah'la görüştü, derecesi yüksek olan son gönderilen kim Hazreti Peygamber İslam'dan önce Hanif'ti.
Dur, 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 dur.
Yani cümle düşük.
İkinci cümle, ikinci.
İkinci cümle Allah'la görüştü, derecesi yüksek olan son gönderilen.
Allah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah miracı anlatırken sana gösterdiğimiz rüyayı, bakın rüyeti, bakın ayetler mi üstün, ilmihaller mi üstün, o garip fıkıh kitaplar mı üstün ya da arkadaşımızın mesela mensubiyeti neyse, hani şimdi diyelim ki filanca tarikata mensup olabilir, bilmem ne olabilir ama herkesin yolu yordamı ayrı.
Evet, rüyeti. Rüyeti. Evet.
Ama Kur'an bunları birleştiriyor. Bir şey oluyor Kur'an'da. Ayrılık ayrılık olmuyor. Zaten ne diyor? Topluca Allah'ın ipine tutunun diyor.
Evet.
Yani bırakın diyor ayrılmayı birbirimizden. Şimdi bir daha okur musun? İkinci cümle çok önemli.
Tabii.
Allah,
Allah'la görüştü, derecesi yüksek diyor.
bakın Allah'la görüştüğüne dair Kur'an'da bana bir şey gösterebilir misiniz? Miraca gitti diyoruz. Miraca alındı diyoruz. Refrefe bindi, Burak'a bindi, tamam bunlar tamam. Hazreti Cebrail'e dedi ki yolda, hadi beraber gidelim dedi ki burada benim bulunduğum mekanda ve makamda en boy yükseklikler bitiyor. Senin gideceğin yere gidemiyorum. Peki nasıl gideceğim dedi. Ben nasıl gideceğim yukarı? Rüya olarak. Rüyet.
Rüyet.
Bakın rüyet, o rüyet ayetini bulmamız lazım.
Evet, onları göndereceklerdir.
Onu bulalım, arkadaşımızı aydınlatmış olalım.
Tamam.
Yani şimdi zannediliyor ki diz dize oturdular Allah'la.
Evet, öyle bir şey zannediliyor.
Öyle. Onları düzeltmem gerekiyor.
Değil. Miraç ayeti gelecektir şimdi. Onu bekliyorum ben de.
Tamam, o gelene kadar, gelene kadar.
Heh, geldi.
Hı.
İsra 60.
Kaç?
İsra 60.
İsra. İsra demek gece yürüyüşü demek.
Evet.
Zaten Miraç demek.
Evet.
Evet.
Sana göndermiş olduğumuz rüyeti insanlar için ancak bir fitne kıldık.
Ya Allah diyor ki fitne hem imtihan hem kötü imtihandır yani.
Evet.
İmtihan kıldık size diyor. Sana bir rüyet gönderdik diyor. Yukarıdan aşağı bir rüyet gönderdik.
Allah kimseyi kendine, makamına, gaybına muttali etmez. Ortak kılmaz. Onu arş-ı alanın yukarısı almadı. Böyle bir şey yok. Allah 70 bin perde denir. Eskiler öyle derler.
Evet.
70 bin perde arkasında fonon denen Allah'ın sesi olmayan bir ses. Ses dönüştürücü gibi. Şu anda ben mikrofondan alıyorsunuz sesimi. Onun gibi fonon denen bir bilim bu. Fonon. O bilim dalına göre konuşuyorum. Ses bilgisi demek.
Evet.
Ses bilgisine göre Allah'ın sesi her yerden gelir. Her yerden gelir. Yani bizde bir kaynak vardır. Ağzımın çıktığı yerden karşıya gider.
Hı hı.
Hayır, Allah'ın sesi bir daire düşünün. Bütün dairenin çevresinden gelir, bir kişiye gelir. İşte buna vahiy deniyor zaten.
Evet. Evet.
Her neyse. <clears throat> Şimdi sevgili dostum, Allah bir rüyet gösterdim diyor. Hani Miraç kelimesi var mı?
Evet, açık bir şekilde.
Var Kur'an'da. Me'ariç, Miraçlar mesela, surenin adı. Allah Miracı İsra diye anlatıyor. İsra nedir? Gece yürüyüşü. Nereden nereye yürütülmüş? Kudüs'ten Mekke'ye, Mekke'den Kudüs'e götürülmüş, getirilmiş. Geldiğinde yatak soğumamıştı. Buna enine Miraç deniyor. Bakın bunun adı İsra, gece yürüyüşü.
Hı hı.
Bu Miracın gerçek olanı. Buradan buraya gitmek. Yukarı değil. Yukarısı şöyle. Allah onu okumuştuk geçen gün. Meva cennetine kadar.
Meyve cenneti.
Meva cennetine kadar aldı. Bir daha soruyorum. Ya Cebrail kardeşim dedi. Hadi beraber gidelim. Muhammed kardeşim dedi. Ben gelemem dedi. Neden? Çünkü ben en boy yüksekliklerin bittiği bir yerdeyim. Aynanın içine hapsolmuş ki insan gibi, çıkamayan insan gibi. Ben buradan çıkıp gelemem. Peki ben nasıl gideceğim? Sana Allah rüyet gönderecek. Rüyet.
Evet.
Olması gerekenleri alıp geleceksin. Arkadaşlar rüya kelimesinden geliyor rüyet. Rüya kelimesinden geliyor. Demiştim ki rüya geceleyin uyuduktan sonra görülür. Rüyet öyle değildir. Uyanıkken görülür.
Evet. Dünkü programda açıklamıştınız.
Evet, onu da söylemiştim. Rüyet şöyle bir şeydir. Hologramdır. Peki hologram nedir şimdi diyecekler ki sen de dolaştırdıkça dolaştırdın lafı. Demiştik ki bütün 15'e yakın programda, 12, 12 15 programda demiştik ki şunu söylemiştik.
15 program yaptık, evet.
Eğer ışıktan hızlı giderseniz, peki o nereden çıktı ışıktan hızlı? Tamam, anlatayım. Meva cennetine geldik mi? Onun yanına geldik. Yani peygamber kardeşi olan Cebrail Aleyhisselam'ın yerine geldi, yanına geldi, o hizaya geldi. Dedi ki bundan sonra ne olacak? Sana ışıktan hızlı bir hız verilecek. Onunla gideceksin. O nasıl olacak? Ha, o olursa yola çıkmadan amacına ulaşmış olacaksın. Hatırlıyor musunuz? Biz bilim anlatıyorduk yani peygambere ait menkıbeler anlatmıyorduk, masal anlatmıyorduk. Hep bilim anlattık. Eğer ışıktan hızlı giderseniz yola çıkmadan amaca ulaşırsınız demiştim. Hatta yola çıkmadan amaca ulaşmadan önce o yolculuğu bitirmiş kendinize rastlardınız. Sen kimsin? Ben senim. Hani muhabbeti olmuştu, anlatmıştım onu.
Evet.
Şimdi bakın o noktaya geldik. Cebrail Aleyhisselam diyor ki ben buradan yukarı gidemem. Nasıl gideceğim? Rüyetle gideceğim. Rüyet nedir? Rüyanın hızı. Yani inanılmaz bir hızdır. Rüya paketinin içinde inanılmaz bir hızdır. Ama rüya değil, rüyet.
Rüyet.
Diyor, buradan diyor, sen ışıktan hızlı gideceğin için dur. Dur, çünkü yola çıkmadan amacına ulaşmış oldun. Ya nasıl oldu? İşte devam et.
Hareketi alır almaz öncesinde belirmiş oluyor.
Evet, ondan sonra Cebrail'i gene karşısında buldu. Ben gittim geldim değil mi dedi. Evet, kendine rastladın hatta dedi.
Evet.
Çünkü yola çıkmadan amaca ulaşmıştı. Şimdi rüyeti daha iyi anladık mı? Rüyet kelimesi. Rüyet ayrı bir şey, rüya ayrı bir şey, hülya ayrı bir şey.
Evet.
Ya hülya hologram demek, direkt hologram, hülya.
Evet.
Yani bunlar ayrı şeyler. Hayal ayrı bir şey, hayal de hologram. Ama rüyet öyle değil. Rüyet amaca ulaşmadan, yola çıkmadan amaca ulaşmak, ters söyledim. Yola çıkmadan amaca ulaşmak.
Evet.
Amacım neydi? Yola çıkıp bakkaldan şu kalemi almaktı değil mi? Ama o kadar hızlı gittim ki bisiklet falan filan da değil, yayan değil. Ya ben gidip gelmem bir oldu. Telefonun hızıyla, ışık hızıyla.
Evet. Işık hızıyla.
Öyle bir şey oldu ki anında bakkala gittim.
Evet.
Aldım geldim, dönüyorum. Işık çok yüksek hızlı. Arkasını anlatıyorum, ışıktan da yüksek. Bir bakıyorum kendimi rastlıyorum. Bana ne oldu? Sen rüyet gördün. Yani yola çıkmadan amacına ulaştın. Bakın bu birinci nokta. İlim eksik olursa ben de anlatmadım. Kimse suçlu değil.
Evet.
Bunlara girmedik.
Evet.
Ben rüyetin ne olduğunu anlatmadığım için arkadaşlar şeyde kalmışlar, kontrpiyede kalmışlar.
Hı hı.
Şimdi haklılar da. Araştırmacıları severim.
Evet.
Ha beni suçlasa da severim.
Yaradan'dan ötürü.
Hiç olmazsa araştırıyor, ilgileniyor.
Araştırıyor tabii, tabii.
Bu yola çıkmak demektir.
Yani evet belki de düşmanca yaklaşıyor ama önemli değil. Önemli olan dost kazanmam benim.
Evet, kesinlikle.
İşte birincisi buydu. Rüyet kelimesiydi. <clears throat> O ikinci cümleyi bir de okur musun?
İkinci cümleyi
Bakın Allah'la konuşmadığımı bir daha söylüyorum.
hemen tekrar bakıyorum o arkadaşın sorusuna.
Dur ondan evvel şunu anlatayım ben. Şimdi haklı olarak şöyle biliyorsunuz, ben onu anlatayım. Şimdi Peygamberimiz buradan gitti, yukarı gitti, İsa'yı gördü, Musa'yı gördü. Sanki rahmetleri ölüler şeymiş gibi, dizilmişler onu bekliyorlarmış gibi. Çıktık yukarıya gittik. Ondan sonra Allah'la diz dize geldik, oturduk. Dizlerimiz şöyle birbirinin içine girdi, şu şekilde, şu şekilde girdi. Ve dedik ki, ettehiyyatü lillahi. Allah'la içerlek oturduk. Yapmayın ya.
Evet, yanlış
Yapmayın ya, yapmayın.
bir dua.
Ve selavatı. Ve selavatı, işte selavat getirdik. Ve tayyibatü neyse girmeyeyim o konuya. Kimse Allah'la diz dize oturamaz. Haddimizi bileceğiz.
Evet.
Daha başka şeyler de anlatacağım sana. Başka şeyler de anlatacağım. Neyse, şimdi masal bu ya. Masal bu.
Evet.
Bence masal.
Masal.
Şimdi masala göre Allah ne konuşmuşlar? Diz dize Allah Allah. Allah diyor ki, ey Habibim, hiçbir yerde geçmez sevgilim diye.
Evet, Kur'an'da yoktur.
Yok. Allah halil dost edinir.
Evet.
Veli edinirsin Allah.
Evet.
Öyle bir sevgilim ne ayak ya?
Evet, sevgili mevgili veya eş edinmesi falan.
Yok yani affedersin, affedersin. Ben şuradan geçen bir arkadaşıma sevgilim desem, onun ve benim düşeceğim durumu biliyor musun?
Evet, yani.
Ama Allah diyorlar. Bak şimdi. Allah yani Rahman ve Rahim olan Allah'a kadınlık erkeklik mi yükleyeceğiz? Ne olacak? O Habibimi de unutsunlar.
Yüklüyorlar bunlarla. Evet.
Lütfen unutsunlar. Dedi ki, ey Habibim, ben senden namaz diye bir şey icat ediyorum. Onu istiyorum senden. Nasıl olacak? 5500 rekat kılacaksın.
Konuşuyorlar karşılıklı Allah'la, haşa.
Konuşuyorlar, konuşuyorlar. Emredersin ya Rabbi diyor. Bizimki aşağı iniyor. Aşağı inerken Musa'ya rastlıyor. Masal ya.
Hı hı.
Ama vallahi masal değil. Bizim fıkıh kitapları içinde bile yer almış, Miracı anlatan, Kara Davut Şerhi falan ama onları saymıyorum.
Evet.
Onlar iyice uçmuş. Başka bir şey anlatıyorum ben sana. Tamam mı? Şimdi Musa diyor ki ne konuştunuz diyor. Pardon, böyle bir şeyden kimse kimsenin sırrını veremez. Verdik diyelim. Dedi ki Allah 55 vakit
5000, 5005.
55 vakit namaz kılacaksın 40'ardan, günde 40'ardan 2200 mi diyor?
Hı hı. Yani evet.
2200 ediyor değil mi? Öyle mi diyor? Yanlış mı?
Bir hesaplayayım ben matematiğini.
Hı, bir zahmet.
<laughs>
Hı.
Şey de gelebilir.
55 çarpı 40 vakit.
55
55 çarpı 40 vakit.
kere 4 20.
Hı.
2, 5 kere 4 20. 220.
2220.
2200.
Değil mi?
Evet, 2200.
2200 arkadaşlar. Allah 2200 rekat günde namaz kılmamızı şey etmiş, emretmiş. Ne güzel. Peki bir gün kaç saat? 24 saat. 24 saat. Yani 86.140 saniye. 86.140 saniye. Lütfen üşenme.
Hı hı.
86.140'a böler misin şeyi? 2200 rekatı
Hemen hesap makinamdan 86.200'ü bölü
14.800. Yani 14.400 aslında 140. 14.140.
14.400
400 yaz. Hı.
5,986 öyle o şekilde gidiyor.
Bakın. Her 6 saniyede namaz kılmanız gerekiyor. Var mı böyle bir şey?
6 saniye. İmkansız.
Böyle bir şey olabilir mi?
Allah da böyle bir şey teklif edebilir mi?
Hayır, Allah'la dalga geçmektir buna inanmak.
Ya 6 saniyede bir namaz kılın.
Evet. Sonra diyor ki Musa, olmaz diyor, senin ümmetin buna dayanamaz diyor. Senin ümmetin buna dayanamaz diyor. Mümkün değil diyor. Git itiraz et diyor. Sen Habibisin onun. Hani mesela İbrahim de var.
Hı hı.
Hazreti İbrahim o tek dostu Allah'ın falan, onları es geçiyoruz. Öyle bir şeyler olmuyor.
Hı hı.
Bizimki orada olunca onlar es geçiyoruz. Gidiyoruz yukarıya. Allah'ım ben tık tık kapıyı çaldım. Bir daha geldim. Buyur ya Muhammed. Allah bilmiyor da soracak sanki. Nasıl bir tiyatro yazdınız ya?
Evet.
Nasıl bir tiyatro yazdınız? Benim ümmetim buna dayanamaz.
Hangi kafayla?
Kafamızı tuttuk, kafamızı tuttuk. Peki ben o zaman diyor, günde 40 rekatta.